Herkese merhabalar. Ben Ares Aslan. AMarkets ile günlük piyasa analizine hoş geldiniz. Bakalım bugün bizi piyasada nasıl fırsatlar bekliyor? Herkese merhabalar. Bugün yirmi dört Mart Çarşamba günü AMarkets ile günlük izleme listemize tekrardan hoş geldiniz diyelim. Bugünkü yayınımızda Euro, Sterlin ve DAX otuz grafiklerine bakacağız. Öncelikle haberlerimizde neler varmış? Geçtiğimiz gün dolar çoğu rakibine karşı değer kazandı. Yükselişin arkasında Fed yetkililerinin güven veren açıklamaları ve piyasada risk iştahının azalması olduğu düşünülüyor. Hisse piyasalarında gerginlik hala devam ediyor. Avrupa endeksleri kapanışa doğru zararların bir kısmını geri verirken Wall Street kapanışta düşüşünü hızlandırdı. A B D hazine tahvil getirileri ise düşüşte. Avrupa tarafında Hollanda ve Almanya'nın koronavirüs sebebiyle uyguladığı sokağa çıkma yasağını en azından Nisan ortasına kadar devam ettirme kararı üzerine Euro U S D bir on sekiz altmış altına çekilerek yeni bir düşük dip oluşturdu. Birazdan grafiklerde bakacağız. İngiltere'de işsizlik verileri sterlin üstünde baskı kurdu. Gelen veriye göre Şubat ayı içinde seksen altı bin altı yüz kişi işsiz kaldı. Ortalama saatlik gelir ise yüzde dört nokta iki oranında yükseliş gösterse de beklentileri karşılamadı. Emtia destekli pariteler ise en kötü performansı gösterdi. Yeni Zelanda doları A B D doları tarafında Kasım iki bin yirmiden beri ilk defa sıfır yetmiş altına kırdı. A U D U S D ise Şubat ayından beri test etmediği sıfır yetmiş altı seviyesinin altına çekildi. U S D C A D bir yirmi beş seksen seviyesinde trend direncini test ediyor. Ons altın ise piyasa gerginliğine rağmen düşüş gösteriyor. Gün içinde bin yedi yüz kırk seviyesine yükseldi. Ancak kapanışta trend direncinden reddedilerek bin yedi yüz yirmi altı seviyesine kadar çekildi. Petrol tarafında da satış baskısı yüksek. W T I elli yedi yirmi üç seviyesinde yeni bir düşük dip oluşturdu. Ekonomik takvim tarafında ise saat onda öncelikle İngiltere tarafından bir, e, tüfe verisi gelecek. Daha sonrasında saat on bir otuzda, e, Almanya'dan imalat satın alma müdürleri endeksi P M I verisi gelecek. Sonrasında saat on iki otuzda, e, aktivite tekrardan, e, İngiltere'ye dönüyor. E, öncelikle, e, imalat P M I verisi gelecek. Daha sonra hizmet P M I ve bileşik P M I verileri gelecek aynı anda. Sonrasında saat on beş otuzda A B D'den çekirdek dayanıklı mal siparişleri gelecek. Ve en son saat on yedide Fed Başkanı Powell'ın açıklaması olacak. Saat on yedi otuzda da hem ham petrol stokları verisi gelecek. Ee, gördüğünüz gibi bugün zaten İngiltere ve A B D tarafında, e, kritik veriler geliyor. E, bu saatleri takvimlerimize yazalım. Bu veriler önemli. Gün içerisinde paritelerin yönünü, e, güçlü bir şekilde etkileyebilir diyelim ve grafiklerimizi atlayalım. Öncelikle şöyle Euro tarafından başlamam gerekirse.
Haftalık grafikten baktığımızda fiyatın satış baskısının çok yüksek olduğunu görebiliyoruz. Şu anda bir önceki formasyonun direnç bölgesindeyiz. Günlük grafiğe düştüğümüzde fiyatın bir nokta on sekiz otuz beş desteğini, yani bir önceki dip desteğini tekrar test ettiğini görüyoruz. Az önce ekonomik takvimde bahsettiğimiz e, Almanya verisi ve A B D tarafından gelecek veriler kritik. E, bu ekonomik aktiviteler Euro tarafında ciddi bir şekilde e, etki gösterebilir. E, şu anda fiyat kritik bir destek bölgesinde. Fiyatın on sekiz otuz beş desteğinden dönmesi durumunda gün içerisinde önce on sekiz altmış iki direncini test etmesi beklenmekte. Eğer ki kırılırsa bu sefer gözler on dokuz on yedi direncine dönecek. Aşağı tarafta ise on sekiz otuz beşin altında yaklaşık on yedi yetmiş beşe kadar bir oyun alanı bulunmakta. Geniş bir oyun alanı mevcut. Öncesinde bir nokta on sekiz psikolojik desteğinin test edilmesi beklenebilir. Ondan sonrasında on yedi yetmiş beşe giden yol açılacaktır diye düşünüyorum aşağı yönde de. Şu ana kadar Covid kısıtlamalarından dolayı Euro zayıflamaya başladı. Piyasa gerginliğinden dolayı da dolar güçlenmeye başladı. Bu dinamik bu şekilde devam ettiği sürece, yani dolar endeksinde bir geri çekilme hareketi başlamadığı sürece Euro tarafındaki satış baskısının aynı yükselişte devam etmesini bekleyebiliriz. En fazla gün içerisinde yukarı yönlü bir geri çekilme olur. Ondan sonrasında satış devam eder diye düşünüyorum. Ancak bugün Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları kritik. Onları yakından takip edelim diyelim. Dediğim gibi az önceki seviyeler arasında fiyatın dalgalanmasını bekleyebilirsiniz. Gerginlik arttığı sürece Euro dolar tarafında da düşüşün devam etmesi beklenebilir diyelim ve sterlin atlayalım. Sterlin tarafında şöyle haftalık grafikten baktığımızda güçlü bir panik satışıyla karşı karşıyayız. Özellikle bu haftanın başından beri. Günlük grafikte önceki günü, yani salı gününün güçlü satıcılı tamamlandığını görebiliyoruz. Fiyat bir nokta otuz yedi elli desteğin altına kırmış durumda. Bugün de bir nokta otuz yedi on bir desteği üzerindeyiz. Şöyle burada dikkat etmemiz gereken nokta fiyatın şu anda en son destek bölgesi üzerinde olması. Bu bölgenin kırılması durumunda diğer majör destek olan bir nokta otuz altı sıfır sekize kadar güçlü bir satış görülebilir. Şu anda fiyat dört saatlik grafiklerde R S I'ın yirmi dokuz olduğu, yani aşırı satış bölgesine geldiği bir noktada. bir saatlik grafiklerde ise pozitif momentum uyumsuzluğu oluşmuş durumda. Bugün İngiltere tarafında e, imalat ve hizmet satın alma müdürleri endeksi verisi gelecek. E, onlar kısa vadeli yönü etkileyebilir. O yüzden onları takip edelim. E, fiyatın bir nokta otuz yedi on bir desteğinin altına kırması durumunda bir nokta otuz altı yetmiş iki ve sonrasında bir nokta otuz altı sıfır sekiz desteğine kadar e, oyun alanı açılmakta. Bir saatlik grafiklerdeki pozitif momentum uyumsuzluğu fiyatın düşüşünün, yani satış baskısının azaldığını gösteriyor. Ancak işleme girecek kadar güçlü bir sinyal değil. Dolayısıyla beklemekte fayda var. Bugünkü ekonomik aktivitelerin beklenenden daha iyi gelmesi durumunda fiyat tekrardan yukarı yönlü bir ivme kazanabilir diye düşünüyorum. Veya farklı bir katalizör gerekmekte şu anda alıcıların tekrar kontrolü ele geçirmesi için. O noktaya kadar satış baskısının yüksek olması beklenebilir.
dört saatlik grafiklerde gördüğümüz gibi fiyat şu anda bir destek bölgesinde doji mum oluşturmuş durumda. Dolayısıyla kısa yönde, dolayısıyla kısa vadede yukarı yönlü bir geri çekilme kaydedilebilir. Bu otuz yedi elli beş ve otuz sekiz seviyesine kadar olabilir. Bu bölgelerin üzerinde, yani bir nokta otuz sekiz sıfır beşin üzerinde dört saatlik mum kapanışı alış baskısını arttıracaktır diye düşünüyorum. Hani doğal fiyat hareketi değildir. Ancak kısa vadede doğal fiyat hareketi açısından yukarı yönlü bir geri çekilme beklenebilir az önce bahsettiğim seviyelere. Aşağı tarafta bir nokta otuz yedi on birin altında da az önce söylediğimiz gibi otuz altı yetmiş ikiye kadar öncelikli bir oyun alanı var. Onun altında bir nokta otuz altı psikolojik desteği beklemekte. Siz de bu şekilde sterlin tarafını değerlendirebilirsiniz diyelim ve DAX otuz endeksine atlayalım. Haftalık grafikte baktığımızda son iki haftadır doji mumu oluşuyor. Günlük grafiğe baktığımız zaman da fiyat kısa vadeli bir konsolidasyon periyoduna gelmiş durumda. Yeni bir zirve oluşturmuştuk geçtiğimiz hafta yaklaşık on dört bin sekiz yüz bölgesinde. Bu zirveden beri geri çekilmedeyiz ve bu geri çekilme yüzde yirmi üç nokta altı oranında oldu şu noktaya kadar. Yani on dört bin beş yüz seksen seviyesine kadar oldu. Fiyatın yükselişine devam etmesi için ve alış ivmesinin tekrardan güçlenmesi için on dört bin altı yüz yetmiş üzerinde dört saatlik mum kapatmamız gerekmekte. Bu noktadan itibaren şuradaki konsolidasyon periyodundan, yani geri çekilmeden çıkmış olacağız ve trend desteği üzerinde tekrardan yükselişe devam edebileceği sinyali gelecek. Dolayısıyla o noktada alış yönlü işlemlerin daha risk kazanç oranının yüksek olacağını düşünmekteyim. O noktaya kadar formasyonun ortasındaki gri bölgedeyiz ancak risk seven yatırımcılar bu bölgeden de alış yönlü işlemleri değerlendirebilir, destek üstündeyiz diye düşünmekteyim. Fiyatın on dört bin beş yüz ellinin altına kırması ve dört saatlik mum kapatması tehlike sinyali olarak değerlendirilebilir. Bu noktada satış baskısının artması beklenmekte. on dört bin beş yüz ellinin altına kırıldığı takdirde Fibonacci seviyesi olan on dört bin dört yüz kırka kadar bir geri çekilme kaydedilebilir. Onun da altında ikinci Fibonacci seviyesi on dört bin üç yüz otuz bulunmakta. E, aşağı yönde e, bu şekilde geniş bir oyun alanı da var. E, eğer ki trend desteğimiz kırılırsa, şurada siyah ile çizili diyebiliriz. E, bu şekilde değerlendirebilirsiniz DAX otuz tarafını. E, yukarı yönde e, o on dört bin altı yüz yetmişin üstünde en, öncelikle en son zirvemiz olan on dört bin sekiz yüze, sonrasında psikolojik direnç olan on dört bin sekiz yüz elliye kadar bir yükseliş beklenebilir. Onu da ekleyeyim. E, ve bu şekilde bugünkü yayınımızın sonuna gelelim. Yarın sabahki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Bol kazançlar.